Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size çarşamba ve cuma günleri borsa neden satış olur veya neden satış olabilir veya neden satış baskısı olur, bundan bahsedeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ederim ve daha hala kanalımıza abone değilseniz de sizi abone olmaya davet ediyorum. Şimdi aslında borsaya da işlem yaparken biraz basit bakmak her zaman daha iyidir ama bu işi profesyonel olarak yapanlar, traderlar veya fon yöneticileri bazı kompleks olaylara da bakarlar. Peki bunlar nelerdir? Gelin bir ona bakalım. Şimdi çarşamba günleri piyasada işlem yaparken sağ tarafta gördüğünüz gibi böyle uzun mumlar görebiliyorsunuz. Yani bir anda ani satışlarla karşılaşabiliyoruz. Yani bu genellikle de saat beşte altı arasında karşımıza çıkabiliyor. Peki bunun sebebi nedir? Şimdi herkes ana parasıyla işlem yaparken bir de bu ana parasıyla beraber kredi işlem yapan traderlar da vardır veya yatırımcılar da vardır. Şimdi bu kredi işlem nedir? Sizin yüz birim paranız varsa kurumun size belirlediği bir kredi oranı vardır. Örnek veriyorum elli birim olabilir, altmış birim olabilir, doksan birim olabilir. Bir de üstüne onunla işlem yaparsınız. Bu işlem yaptığınız olayda da tabii ki bir günlük faiz ödüyorsunuz. Şimdi çarşamba günlerinin takası cuma günü döndüğü için, yani T artı iki kuralından dolayı yatırımcılar veya traderlar iki günlük yani pardon üç günlük faiz ödemek istemezler. üç günlük faiz ödemek istemedikleri için çarşamba günleri satıp perşembe günü tekrardan pozisyonlarını almaya çalışırlar. Yani buradaki asıl dikkat etmemiz gereken nokta çarşamba günleri takası T artı iki'ye döndüğü için traderlar, yatırımcılar üç günlük faiz ödemek istemiyor ve bundan dolayı da satış yapıyorlar. Aynı zamanda burada bir de dipnot da geçelim. Şimdi kredi işlem yapabilmek için bir de gün içi işlem limitinizin olması gerekiyor. O belli oranlara kadar kurumlar size tanımlanabiliyor. Yani o gün aldığınız işlemi kredi limitinizin üstündeyseniz akşamdan saat altıya kadar kapatmanız gerekiyor. Tabii ki çok fazla işlem yapan traderlarda böyle işlemler yaptığı zaman satışı etkileyebiliyor, satış baskısı oluşturabiliyor. Ama bu her gün için geçerlidir. Bunu unutmayın. Şimdi bir de cuma günleri neden borsada satış riski olur? Borsa neden satış baskısı olur? Onlara bir bakalım. Şimdi özellikle fon yöneticileri veya profesyonel traderlar bu cuma gününe çok dikkat ederler. Neden diyeceksiniz? Çünkü hafta sonu piyasa kapalı olduğu için ve hafta sonu piyasada herhangi bir olumsuz bir durum oluşabileceği için veya dünyada bir kriz olabilir, dünyada bir olumsuz olaylar olabilir veya hiç beklenmedik şeyler olabilir. Bu eğer hafta sonu denk geliyorsa büyük işlem yapanlar, yani büyük traderlar, büyük yatırımcılar veya fon yönetici bu riski almak hiçbir zaman istemez. Bundan dolayı cuma günleri işlemlerini kapatıp pazartesi günü tekrardan o işlemleri almayı kovalayabiliyorlar. Yani buradaki aslında dikkat etmemiz gereken nokta hafta sonları bir olay olabilir. Hafta sonu bir sıkıntılı bir şey olabilir veya hafta sonu hiç beklenmedik bir şeyler olabilir. Afet olabilir, bir kriz çıkabilir veya bir haber gelebilir veya bir atışmalar gelebilir. Yani her şey olabilir hafta sonu. E bu haber geldiğinde ne olacak? Siz piyasada pozisyonunuzu alamayacağınız için veya satamayacağınız için abi ben bu riski almak istemiyorum. Ben cuma günü pozisyonumu kapatırım.
Bu riski almam. Eğer herhangi bir şey olmazsa pazartesi günü işlemimi yapmaya devam edeyim diyebilirse. Tabii ki bunun tam tersi olamaz mı? Tam tersi de olabilir. Hafta sonu hiç beklenmedik olumlu bir haber gelebilir. Bir beklenmeyen güzel şeyler olabilir. Veya piyasa kapandıktan sonra bir şirketin hissesine bir haber gelebilir. Hani bunlar da tabii ki bu işin riskidir. Ama genellikle fon yönetici hafta sonu riskini almak istemedikleri için hafta sonları satışlarını gerçekleştirirler. Tekrardan da bunu pazartesi günü pozisyonları korumaya devam etmeye çalışırlar. Bu sadece fon yöneticisi olarak da tabii ki düşünmeyin. Bunu traderlar olarak düşünebilirsiniz. Profesyonel yatırımcı olarak düşünebilirsiniz. Yani bu işi profesyonel olarak yapanlar ağırlıklı olarak ve uzun vadeli yatırımcı da değilse genelde hafta sonu riskini almak istemez. Hafta sonu olaylardan ben korunayım abi, pazartesi günü tekrar işlemlerine dönerim mantığıyla hareket eder. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani aslında çarşamba ve cuma günleri piyasalarda satış baskısının olmasının en büyük sebeplerinden biri, hatta başlı sebeplerinden biri kredi riskidir çarşamba günleri için, cuma günleri için de hafta sonu riskidir. Şimdi videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olursanız da çok seviniriz. Daha güzel videolar istiyorsanız da bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Biz de o videolarımızı size hazırlayıp hemen sunalım.